Şıdım çiftliğinden herkese günaydın arkadaşlar. Bugünkü işimiz şu 3 tane paletten oturma grubu yapmıştık. Bir tane eksikti. Yeni bir palet getirdim. Dördüncüyü tamamlayacağız. Şöyle ufaktan başladık. Şöyle masa olarak da bir tane makara getirdim. Bunun üstüne güzel bir kontraplak keseceğim. Ondan sonra güzel bir masa olacak burası. Bu işimizi bitireceğiz. Sonra da şu bölüme çit yapacağım. Şöyle göstereyim buradan. Şu bölüme şuradan şöyle şuraya kadar kapatacağım. Çünkü koyunlar içeri giriyor. Tavuklar içeri giriyor. Burayı da öyle kapatacağım. İçeriği de aşağıya annem temizliyor. Şöyle göstereyim. Burayı düzenliyoruz. Bu bizim ardiyemiz ama ben buraya kendime oda yapacağım. Şöyle göstereyim. Annem buraya difrizleri koydu şeylere. Bazı şeyleri burada muhafaza ediyoruz. Burayı düzenliyoruz. Şu yatak zaten benim yatağım. Gelince artık burayı temizleyip burada kalacağım. Bu kapıyı da ben kendim yaptım. Tahtadan. Burayı böyle işte ev aletlerini falan onları koyuyoruz. Burayı ekip biçmiştik. Domates salçalarımızı falan hep buradan yaptık. Sonra burayı koyunlara tahsis ettik. Zaten hiçbir şey bırakmamışlar. Değil mi kızım?
Koyunlar da orada. Sabah yürüyüşe gittik. Köpekler domuz kovaladı. Biraz adrenalin oldu. Güvercinler. Bu kümesleri hepsini biz yaptık kayınpederle. Şimdiki planımız evin çatısını yapmak. Bir dahakinde bayağı aşınmış evin çatısı. Bir dahaki yaza bayağı çürümüş. Elden geçmesi lazım. Tabii ki her şey ekonomik duruma bağlı. Burayı düzeltmemiz lazım. Sonra da ben kendime buraya çok güzel bir ev yaptıracağım. Bu ev de güzel aslında ama artık bitmiş. Çürümüş. Buraya bir temel atıp su basman. Üzerine ya ahşap ya yığma tuğla düşünüyoruz ama bakalım. Artık ne zaman olur? Şu an değildi ama ekonomik durumumuzu düzelttiğimiz zaman buraya güzel bir ev yaptıracağım. Şu fırını şey alacağım ön tarafa. Burayı yıkıp oraya garaj yapacağım. O fırın çünkü eve zarar veriyor. Bütün duman eve doluşuyor. Şuradaki su deposunu, şurası tuvalet. Kiremit olan yer, dolu olan yer. Orayı düzeltip sağlamlaştırıp onun üstüne alacağız. Su sıkıntısı yaşamayacağız. Oradan eve su basacak. Hidrofor. Öyle planlarımız var bakalım. Koyunlarım otluyor orada. Koyunlarım burada. Firar. Bak. Çilliği görüyor musun? Başı o çekiyor. Başı o çekiyor. Firar. Şuradan şuraları hep kapattım. Köşeleri ama inşallah çıkamazlar. Parsiş.
Kızım. Yeşil otlar biraz çıktı, yiyorlar burada. Karınlarını doyursunlar. Çilli gel. Çilli, Dolunay, Parsiye. Bak geliyor psikopat. Gel. Gel. Yemek yok. Yemek yok. Elimi mi yiyeceksin kız? <laughs> Çok tatlı suratı var ya bu Parsiye'nin var ya. Fırlama var. Yağmur yağacak inşallah, yağmur yağar. Kuraklık var. Birazcık otlar çıksın. Mavi yumurtlarından da burada. Büyüdüler maşallah ya. Bu çok tatlı bak. Bu var ya. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Baş belası geliyor. Baş belası geliyor. Buraya gel. Lucia. Yanıma gel. Lucia. Heh, fare avında. Arkadaşlar videomu bitiriyorum. Videoma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Biraz izlenim oranlarımız artsın. Abonelerimiz çoğalsın. Şimdi dışarıda da yani evin dışında videolar çekeceğim. Buraya geldiğim zaman 4-5 gün kalıyorum. O zaman içinde video çekmeye çalışıyorum. Çünkü İstanbul'da çalıştığım için işten anca izin alabiliyoruz. Ama emeklilikte falan zaten buraya yerleşeceğiz inşallah. Şurası annemlerin. Şurayı da kendime yapacağım. Normalde bu arsa şuradan itibaren bir parçayı aldık biz. Burası da kardeşinin de, Osman abinin. Ona da buradan selam olsun, geçmiş olsun. Bir ameliyat geçirmiş. Allah şifa versin. Buradan itibaren aldık. Sonra dedi kardeşimiz satıyor yan tarafı. Sonra burayı da aldık. Çok iyi oldu. Öyle bir şansımız vardı. Neyse arkadaşlar. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın. Çitlerimizi yapıyoruz. Şu an ben yapıyorum. Kayınpederim kesecek.
Şu bölüm aşağıya kadar yapacağız. Bir de şurayı kapatacağız. Buraya yani hayvanlar giremeyecek ve güzel bir görüntü olacak. Gel. Bizon. Akşam. He. He oğlum. Orada dur biraz, rahat dur, tamam mı? Sakın kaçmaya çalışma. Koyunlara sahip çık orada, tamam mı oğlum? Biraz dur, sonra götüreceğim seni gezdirmeye. Evet arkadaşlar. Birazdan devam edeceğim videoya. Lucia sopayla sonra oynayacağız kızım. Tamam mı? Güzel bir işçilik oldu sanırım. Şimdi kesilecek bunlar. Kesildiği zaman daha güzel bir görüntü olacak. Şöyle hazırladım. Kesilirken de çekeceğim size. Bizon. Geç otur oğlum oraya. Otur.
Şurayı da alalım baba. Şurada bir fazlalık var ya. Bravo Nail Usta. Hemen bunu kaldıralım. Bir saniye videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, çitin bir kısmını yaptım. Devam ediyorum. Biraz tahta eksik. Palet bulup şu kalan kısmı da kapatacağım. Bunu hiç maliyet harcamadan Samet kardeşimin paletlerini aldım. Onlarla yaptım. Sıfır maliyetle yine güzel bir görüntü oldu. Gördüğünüz gibi. Bu köy hayatında eğer yaşayacaksanız elinizden bir şeyler gelmesi lazım. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Çünkü usta bulmak köylerde çok zor. Elinizden gelmesi lazım. Ben böyle yaptım işte. İstanbul'dan getirdim <clears throat> paletleri. Böyle monte edip burayı kapattım kazıklarla çakıp. Az bir şey kaldı. Orayı da bitirdikten sonra tekrar çekim yapacağım size. Görüşürüz.
Fındığı görüyor musun? Yani fındık.
Evet, merhaba arkadaşlar. Son hasat. Annem domatesleri topluyor. Göster bakayım bir tane.
Çeri domates.
Çeri domatesi.
Kahvaltılık.
Kahvaltı yapacağız şimdi. Evet, çitleri bitirdim. Şöyle göstereyim size. Şöyle bakın.
Komple kapattım burayı. Palet tahtalarıyla. Biraz tahtam eksikti, onları tamamladım. Bence güzel bir görüntü oldu. Komple şu alanı kapattık hayvanlara. Hayvanların alanı burası. Buradan içeride hayvanlar girmeyecek artık. Koyunlar çünkü rahat bırakmıyordu. Sürekli şu odaya giriyorlardı. Annemin çiçeklerine saldırıyorlardı. Burayı böyle kapattık. Bence güzel oldu. Şuradaki kapıyı söktük. Buraya taktık. Boyandıktan sonra da daha güzel bir görüntüye kavuşacağına inanıyorum. Çünkü bu tahtaların öbür tarafı, öbür yüzü boyalı. Diğer yüzü boyasız. Bir yandan da bakıldığında güzel bir görüntü. Şu an saat 8, 8.30 civarı. Koyunlarımı saldım öne. Bir de uzaktan şöyle bir görüntü çekeyim size. Kaz Dağları'nın manzarasında. Çiftliğimizde sabah saatleri. Civcivlerim otlanıyor. Bahçeyi temizliyorum. Bahçeyi pırıl pırıl yapacağım arkadaşlar. Bahçeyi şu an tırmıkla tırmıklayıp kışın güzel çim atacağım. Neydi onun ismi? Yonca ve çavdar karışık atacağım buraya. Çim tohumu falan yemyeşil yapacağım buraya. Sonra koyunlar dileyince otlansınlar. Koyunlarımız da burada. Geçen kaçtılar. Zor buldum. 2-3 saat aradım. Ta köyün öbür tarafına gitmişler. Şimdi o açık yerleri kapattım. Oradaki. Bizon da onları gözlüyor. Ama hiç sahip çıkmıyorsun koyunlara. Saldım hemen başka yere. Evet arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Videoma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın. Kaz Dağları. Muhteşem manzara.